Merhaba sevgili Başak Burçları. Yükselen ve Ay Burcu Başak olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Hayatınızda her şey yolundadır inşallah. Bugün Başak ve yükselen Başak Burçlarına özel 15-30 Haziran bakımı yapacağız. Hem kahve hem tarot bakacağız arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden, bu arada akşam canlı yayın var Nur Tarot 2'de, ikinci kanalımda. Biliyorsunuz orada gün aşırı bir günde bir canlı yayına giriyoruz. Herkes davetlidir arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir enerji kartımızı çıkartalım bakalım. Başak ve yükselen Başakları 15-30 Haziran'da nasıl bir enerji bekliyor? Önce buna bakacağım. Güneşin enerjisini çıkardı Şemsi. Çok muazzam bir enerji kartı. Güç, başarı, aydınlanma, pozitiflik, ego ve baba figürü. Başarılı ve azimli bir dönem. Çaba göstereceğiniz bir dönem. Pozitif enerji dolu bir dönemden bahsediyor. Ego yapmak. Ego nedir? Ego ve baba figürü. Baba figürü sahiplenme enerjisinin, hani her şeyi ben yaparım, ben ederim enerjisinin daha yüksek veriyor burada. Ve sahiplenme, birilerine yardım etme isteği, işte darda olan insanlara şefkat gösterme gibi düşünün ve çok muazzam ateş gibi güzel bir enerji, Şems'in enerjisi, güzel enerji kartıyla başladık. Şimdi kartlarımızı seçelim bakalım, yorumumuza başlayalım. Bu arada arkadaşlar videoları açıklama şeyine bakıyorum, işte analizine. %50 abone olmayan kişiler izliyor videolarımı ama %50 çok ciddi bir rakam. Lütfen emeğe saygı arkadaşlar. Kanalıma abone olarak izlemeniz size hiçbir eksi puan getirmez. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak izlerseniz, izledikten sonra bir beğeni, bir yorum atarsanız beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz. Herkesi empatiye ve tabii ki emeğe saygıya davet ediyorum canlarım. Evet, onun dışında dediğim gibi ikinci kanaldan Nur Tarot 2 herkes davetlidir. Bir günde bir canlı yayın yapıyoruz. Keyfi olarak sonunda da soru cevap da yapabiliyoruz yani izleyicinin isteğine bağlı olarak. Hepiniz davetlisiniz. Onun dışında benden bireysel danışmanlık almak istiyorsanız 0531 278 07 29 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Bana değil de Derya asistanım. Derya size her türlü bilgiyi verecek. Allah razı olsun. Bana çok yardımda bulunuyor. Randevularımı Derya ayarlıyor. Bilginiz olsun. 2, 4, 6, 8, 10.
Bir kart daha çekeceğim. 11 kartla bakıyorum biliyorsunuz. Evet. Bakımlarımı görüntülü yapıyorum WhatsApp'tan. Lütfen görüntülü tercih eden kişiler arasın. Ben sevmiyorum ses kaydıyla işte mesajla. Ben enerjisini almam lazım karşı tarafın. Enerjisini almadığım kişiye bakım yapmıyorum. Bilginiz olsun. Görüntülü tercih eden kişiler arasın lütfen. Herkesin tercihine de saygı duyarım. Evet, onun dışında videoların alt kısmına zaten etiketliyorum Instagram adresimi ve WhatsApp iletişim numaramı. Çünkü Instagram linkinden de ulaşamadığınızı yazmışsınız. Valla ben bir şey yapamıyorum. Nurla Kahve Saati, bitişik küçük harflerle Nurla Kahve Saati Instagram adresim. Linkini koymuşum ama bir sıkıntı var. Linkten ulaşamıyoruz diye birkaç yorum aldım. İşte zaten yanına da yazmışız ismini kanalın. Logolar hep aynı. Nurla Kahve Saati Instagram adresi. Şimdi bakalım Başak ve yükselen Başaklarda neler var. Başak burçlarına güllerin savaşı ile kılıç üçlüsünü çıkardı. Güllerin savaşı nedir? Duygusal anlamda ilişki, aşk, evlilik, bu anlamda özel hayatınızla ilgili sıkıntılı durumlardan bahsediyor. Bir hesaplaşmanız olacağını gösteriyor. Bu ayın 16'sı ve 26'sı arasındaki süre olabilir. Veya 16'sı 26'sı olduğunu gösteriyor. Güllerin savaşı, iki kişinin karşılıklı konuşması ve yapılan ihanet mi artık onun hissettiği, senin hissettiğin artık ihanet mi, yalan mı, ortaya çıkan bir şeylerden bahsediyor. Bununla ilgili bir karşılıklı kozları paylaşma, karşılıklı yüz yüze konuşma olacağını gösteriyor. Şimdi burada üçüncü bir kişinin de gösteriyor. Bak görüyor musunuz buradaki, bak size göstereyim. 3 tane bayrak olduğunu gösteriyor. Karşı tarafın suçlu olduğunu ve üçüncü bir bayrak daha var burada. Üçüncü bir kişi de var diyor. Yani güllerin savaşının açıklaması aşk hayatında duygusal olarak bağlı olduğun kişiyle yüzleşme ve kozları paylaşma olacağını gösteriyor. Ama üzerine çıkan kılıç üçlüsü neyi gösteriyor? Ona karşı bir kırgınlığın var. Ona karşı belki de bir ihanet de olabilir. Veya bir yalanını yakalaman veya bir ihanet hissi senin düşüncen bunu gösteriyor. Bir karşılaşma kesinlikle olduğunu ve olacağını gösteriyor. İki tane mükemmel haberiniz var. İmparatoriçe, bu imparatoriçe rahata kavuşmuş. Artık sözünü lafını söylemiş olan, rahatı yerinde, huzuru yerinde, soğuk karakterli ve işkolik bir kadından bahsediyor. Yükselmiş bir kadın. İmparatoriçe çok mükemmel bir karttır. İki tane güzel haber alacağınızı gösteriyor. Şansınızda üçlü vakitler 30'u veya 23'ü olabilir.
Burada yükseliş, atama, beklediğin bir şey varsa, ne varsa onunla ilgili kesinlikle güzel bir yere ulaşma. İş arayan başak, yükselen başaklar varsa kesinlikle iş bulabilir. Çalışan başaklar atama alabilirsiniz. Para bekleyen başaklar, bir beklenti içerisinde olan başak ve yükselen başaklar kesinlikle bu beklentiyi alacağınızı göstergesidir bu. Ve üçlü vakitler ayın 30, 23'ü ve 30'undan bahsediyor. Çünkü biz 15-30 baktığımız için onun içeriğindeki zamanı bana söylüyor. Şimdi burada ne var? Söğüt ağacı çok bereketli bir karttır. Olağanüstü bir bereketten bahseder. Şu kartın enerjisinin güzelliğine bakar mısın? Su akıyor muazzam. Arkadan güneşin enerjisiyle söğüt ağacının aldığı enerjiden bahsediyor ve bu enerji onu nasıl yeşertmiş görüyorsun. Hayatına ve şansına girecek olan güzel bir şans var diyor ve üzerine çıkan kupa elçisi. Kupa elçisi harikulade şeyden bahsediyor. Suyu temsil eder. Yengeç, balık, akrep veya yükselen burcu yengeç, balık, akrep olan enerjiyi temsil eder. Ondan alacağın bir haberi temsil eder ve buradaki söğüt ağacı da onun vermiş olduğu huzur, yani bu huzurlu bir haber, güzel bir haber alacağını gösteriyor. Şimdi genele baktığımızda Başak ve yükselen başaklar problemli olduğu burçları ikizler, kova, terazi, yükselen ikizler, kova, terazi. Kesinlikle bak burada toprağı da gösteriyor. Boğa, başak, oğlak, yükselen burcu boğa, başak, oğlak olan enerjilerle biraz sıkıntılı olduğunu gösteriyor kartlar. Evet, şimdi burada ne var? Dokuzlu vakitler. Ayın 29'u ve 19'una dikkat etmeniz gerekiyor. Sizin özellikle kaygı yapma, sanki bir pişmanlık hissinden bahsediyor. Kara kara düşünüyorsun, pişman olduğunu, üzgün olduğunu gösteriyorsun. Belki bir şey yapmışındır, keşke yapmasaydım gibi düşündüğünü gösteriyor ve buradaki zamanlama 19'u ve 29'una işaret ediyor kart. Bu dönemlere dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bakın önceden söylüyorum size, özellikle bugünlere dikkat edin. Sonra pişman olacağınız şeyler yaşamanızı istemediğim için bu uyarıyı size söylüyorum. Ayın 19'u ve 29'una dikkat etmeniz gerekiyor ve birebir sizinle alakalı bir durumdan bahsediyor. Keşke yapmasaydım veya keşke, bu iyilik de olabilir, kötülük de olabilir, ağzınızdan çıkan bir kelime de olabilir, hiç fark etmez. Bunun sıkıntısını yaşamamanız için 19'u 29'una dikkat canlarım.
Şimdi burada bir emeğinin karşılığını alamama söz konusu. Parayla alakalı işlerde dörtlü vakitlere dikkat. Bizim baktığımız dörtlü vakit 24'ü var sadece. 15-30 arasında bir tane dörtlü 24'ü var. Şimdi ayın 24'üne dikkat etmenizde fayda var. Diyor ki emek verdiğiniz bazı şeylere karşı haksızlık yapılabilir. İş hayatınızda, genel hayatınızda olabilir ama burada işe bağlıyor. Sanki karşılığını görememe. Emek sarf ettiğin bazı şeylerin beklentiniz var. O beklentiyi alamadığınızı gösteriyor. Bu hakkınız olan bir emekten bahsediyor. Onun için diyorum ki bu işle alakalı olabilir. İşinizde problem yaratan insanlar olabilir. Dikkat etmenizde fayda var. Ayın 24'ünü gösteriyor. Genel anlamda kötü bir kart daha çıkarmadı. Ciddi kötü bir şey görmüyorum. Muazzam bir enerji. Yolculuktan bahsediyor mesela. Yolculuktan bahsediyor. Ayın 21'i. 21'inden bahsediyor. O yolculukla ilgili bir kararsızlığınız var aslında. Bakın bu yolculuğu biraz ertelemeniz gerektiğini söyleyeceğim size. Zaten kararsız kaldığınızı gösteriyor. Sanki her şeyi arkanızda bırakıp gitme gibi düşünün. Veya bir iş değişimi. İlla yol düşünmeyin. Bu bir değişim olabilir. Ev değişimi, yer değişimi, branş değişimi, iş değişimi, yani farklı bir yöne adım atma isteğiniz var ama bir kararsızlık içerisindesiniz. 21'inde eğer yolculuğunuz varsa veya önemli bir şey yapmak istiyorsanız, yatırım yapmak istiyorsun, başka şehre, başka ülkeye gitmek istiyorsun, işini değişmek istiyorsun. Yani senin hayatını ilgilendiren bir şey yapmak istiyorsan 21'i uğurlu bir zaman dilimi değil. Biraz ertelemen gerekiyor diyor kart. Havada kalan bazı haberciler. Bak burada alacağın bir haberle ayın 22'sini gösteriyor. 22'sinde alacağın haberin 26'sı da olabilir. 22'si 26'sı veya 22-26 arasındaki süre. Burada seni mutsuz edecek bir haberden bahsediyor. Geçmişle alakalı bir haber alacağını ve seni çok ciddi kaygıya sokabilir. Dikkatli olmanda fayda var diyor. Yani seninle uğraşan insanlar aslında kendine ait olumsuz bir şey görmüyorum Başak'ın. Ama Başak'ın hayatında olan olumsuzluklar veya onun yaptığı bir yanlıştan dolayı olan olumsuzluklar seni rahatsız edebilir. Özellikle çevreden gelen enerjiyi gösteriyor. Yani senin birebir yaptığın bir şeyi sadece burada gösterdi. Bir pişmanlık içerisinde olduğunu. Şimdi burada Başak ve yükselen Başakları özellikle bak burada yengeç ve yükselen yengeçlerle sıkıntılı olduğunu gösteriyor. Özellikle iki vakittir veya ikili vakitte bir sıkıntı yaşanacağını gösteriyor. Bu ne zamandır ikili vakit dediğimiz? Ayın 20'si olabilir, 22'si olabilir. 20-22'si.
Bunu gösteriyor. Şimdi burada başakları sıkışıp kaldığım bir durumun içinde. Bak yine burada aynı 16'sını çıkartıyor bana, 16'sı. 16'sına dikkat et. 16'sı sadece gösteriyor. Sıkışıp kalma. Seni sıkıştırabilirler. Seni darlayabilirler. Özellikle iş hayatında yönetimde olan başaklar veya kitleyle çalışan, kolektiften bahsediyor. Sosyal medya olabilir, kolektif olabilir. Burada seni sıkıştırılmış olduğunda sanki senin bir eksiğini bulmuşlar. Sana bir iftira veya o eksikle senin üzerine gelmek isteyecekler. Buna dikkat etmen lazım. Eğer 16'sından sıyrılabilirsen Haziran 16'sından 17'sinde rahatlayacağını gösteriyor. Yükseliş, kendini toparlama 17'sini gösteriyor. Merak etme yani. Başak'ın burada yaptığı stratejik durumlar var yengeçe karşı. Yengeç ve yükselen yengeçle aranızda iki vakittir olan sıkıntıdan bahsediyor. Yengeç beklenti içerisindedir burada. Yengeç ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlardan bahsediyorum. Su gruplarıyla da burada bazı sıkıntılar var ama kesinlikle barıştan da bahsediyor. Sıkıntılı olabilir. Ama arada bir duygusal bağ var diyor. Aranızda bir ego tartışması, soğukluk var. Sanki karşı tarafın sana ego yapması ve aranızdaki egolaşma, tartışma değil aslında. Ego var burada. Sen yaptın, ben yaptım egosu. Ondan alacağın bir beklentin var. Bence bunu yapman gerekiyor. Seni bekleyen birisi var diyor. Ve su grubu birisi. Yengeç, balık, akrep ve yükselen yengeç, balık, akrebe karşı bir haksızlık, bir yanlış, aranızda olan bir sorun ve bir problem varsa onunla ilgili yine kupa kraliçesini veriyor. Sana karşı enerji olarak en güzel olan bu zaman dilimi içerisindeki enerjiyi suyu gösteriyor. Yengeç, balık, akrep ve yükselen yengeç, balık, akrepten alacağım mükemmel bir enerji ve mükemmel bir haberden bahsediyor. Şimdi kahvemize geçelim. Bakalım kahvemizin içerisinde neler var sevgili Başaklar. Ya Başak burçlarını çok severim. Başaklar çok atik, çok hareketli, çok becerili, çok disiplinli, olağanüstü her şeyi hakkını vererek yapmayı seven burçlardır. İşkoliktir. Başak gidip kimseden bir şey beklemez, kendisi yapar işini. Başak'ın sadece bir problemi var. Başaklar biraz çok konuşan burçlardır. Konuşmayı seven burçlardır. Onun için Başak'la konuşması da kötü bir şey değil yani, ben severim konuşkan insanları ve Başak takıntı yapar. Kafasında kurar yani. Bütün günü kafasında bir şeyler kuruyor. Hep uğraşıyor. Budur Başaklar ama Başak'ın azmi, Başak'ın disiplini kimsede yok. Ben size söyleyeyim. Başak öyle güzel bir yemek yapar, öyle güzel masa düzeni var, öyle güzel disiplinli ve düzenli yapar kişini. Hiçbir burcun ferdi Başak gibi disiplinli olamaz. Ben size söyleyeyim de terazilerde var bu.
Şimdi sevgili Başak, üzerinde bir negatif enerji ve bir ağırlık olduğunu gösteriyor. Kocaman bir göz var. Darlanmışsın. Özellikle ilişki ve aşk hayatında seni sıkacak bazı burulganların içerisindesin. Çıkamıyorsun. Darlanıp kalmışsın orada, budur. Maddi anlamda bak burada bir kavganın ve bir savaşın içerisinde olduğunu gösteriyor kesinlikle. Dikkat etmen lazım. Seni bastıran, senin üzerine gelen, seni aşağıya doğru itmeye çalışan ve seninle uğraşan birisini gösteriyor. Bir haber alacaksın, onun kim olduğuyla alakalı ve buraya olacak olası müdahalelerden yana sıkıntı yaşayabilirsin. Dikkatli ol. Bunu gösteriyor kahve. Şimdi burada ilişki hayatında, bu ilişkilerde üçüncü kişileri çok fazla gösteriyor. Şimdi burada tabii ki yüzdeye bakarak konuşuyoruz. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Olasılıkların yüzdeye bakarak konuşuyorum ben. Burada durumların içerisinde evli olan için de geçerlidir. Sevgili olan başaklar için de geçerlidir. Burada kesinlikle üçüncü kişilerin müdahalesi. Bak kişi değiller diyor. Çünkü burada en az 4 kişiden bahsediyor. 4 kişiyle aranda olan, ilişkinde olan müdahaleler. Bu ya karşı tarafın ailesidir ya da karşı tarafın hayatındaki dengesizliklerdir. Müdahaleler var ve kışkırtıyor. Onu kışkırtan insanlar var karşı tarafı size karşı. Bu bunun çevresi de olabilir, ailesi de olabilir. Bu konuyla ilgili bir konuşma yapacağını gösteriyor. Beşli vakitler, bu ayın beşli vakit nedir? 15 olabilir ya da 25 olabilir. Bu zaman dilimi içerisinde bu kişiyle aranda bir olumlu gelişme, yani genele bakarak aranızda bir olumlu gelişme ve bir barıştan, sanki onun bir karar vererek size adım atmasından bahsediyor. Bu kişiyi yine yengeç, balık, akrep ve yay burcu gösteriyor. Yay burcu ve yengeç, balık, akrep, yükselen yengeç, balık, akrep olabilir ya da yay ve yükselen yay olan birini gösteriyor. Şimdi beklenti içerisinde özellikle hanım başaklar, dişil başaklar bir beklenti içerisinde olduğunu gösteriyor. Aşk beklentisi içerisinde, duygusal hayatında karşı taraftan bir beklenti içerisinde kocaman bir boğa var burada. Boğa kısmettir. Üzerinize gelen bir kısmet var. Ortada, tam ortada duruyor. Çok az bir zaman dilimi içerisinde bu kısmetle karşılaşacağınızı gösteriyor. Ama bir şey söyleyeyim. Bu kişinin hayatında üçüncü bir kişi var. Ya bu kişi evlidir ya da kesinlikle hayatında bir sevdiği daha var. Üçüncü kişiyi gösteriyor. Bu üçüncü kişinin müdahaleleriyle bu karşı tarafı gerçekten çok ciddi zorluklar içerisinde gösteriyor ve işin içinden çıkmaya çalışıyor. Bayraklı bir yerden gelecek olan mükemmel bir haber var. Sıkışmanız nedir? Sıkışacağınız dönem. Para verme, para alma, yatırım yapma ayın 21'inde kesinlikle yapmamanız gerekiyor. Çünkü kahvede de bunu gösteriyor. Bir para kaybından bahsediyor ve iş hayatında seninle uğraşan kişiler var. Dikkatli olman lazım. Sürekli bir kaos var.
Atın var burada. At murat demektir. Amacın neyse, ne düşünüyorsan ikili vakit 22'si olabilir. 22'si evet. İkili vakitlerde bir harekete geçme var sevgili Başak ve yükselen Başak'ta. Bir ay çok konuştum, nefes alamadım valla. Şimdi bakayım burada. Elinde bir demet çiçekle sana koşarak gelen birisi var burada. Bu barış işareti, sevgi, evlilik teklifi alabilirsin, çıkma teklifi alabilirsin. İsminde A harfi, E harfi, B, D harfi isim ve soy isimde olan Başak ve yükselen Başaklar için geçerlidir. Evet, bunu böyle bir ters çevirsek nedir? Oo, beşli vakitler. 5 rakamını görüyor musun? Net bir 5 çıkarmış orada. Beşli vakit nedir? 15'i 25'i. Zaferi yakalamak. Bu işle alakalı, kariyerle alakalıdır. Sanki bir damla bir yer kalmış. Böyle elini atıp o zaferi yakalayacaksın. Şey gibi, asa ası gibi düşünün. O asayı yakalayacağını, başarı ve zaferi yakalayacağına 5 vakit, 15'i 25'i çok dikkat etmen gerekiyor. Muazzam bir enerji, çok hareketli bir 15 gün bekliyor sizi sevgili Başaklar. Çok da fazla uzatmak istemiyorum videomu. Sizi çok seviyorum. Sevgili Başaklar, yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Hoşça kalın, güzel kalın.